Asım hoş geldin abi aramıza. Eyvallah canımsın. Çok sağ ol. Birinci sırada bizim yayının başında da konuştuğumuz, yine konuşacağımız market genelgesi var. İçişleri Bakanlığı'nın gece saat 1.30'da ne oluyor lan diye insanları yatağından kaldırdığı market genelgesi. Artık yeni gelenler için tekrardan da söyleyeyim. Artık hayati ihtiyaçlarınız dışında alışveriş yapmak ayın 7'sinden itibaren yasak. 7'sine kadar gidip doluşmanızı önermem ama başka ne yapacaksınız ki? Yapacak bir şey yok. Bakalım insanlar ne diyor. Millet AK Parti'den önceki günleri mumla aramaya başlayınca mum satışını da yasaklamışlar. Evet, mum satın almak yasak. Ampul satın almak yasak. Tarak satın almak yasak. Mesela ekmek almaya gittin ya, o serbest ama ekmeğin yanında pil almak yasak. Hı hı. Diyelim ki su almaya gittin. Suya ihtiyacın var. Su sonuçta hayati bir. Su almaya gidebilirsin. Suyu aldığın yerden gözün oradan bir tane ampule çarptı. Evinde de ampul patlamıştı. Ampul alamazsın. Suyunu al çık dışarı. Fakir köpek. Ampul senin neyine be? Ampul senin neyine? Ampul senin neyine? Tarak yasaklanmış. Tarağı ben bir kişinin yasaklattığını düşünüyorum kasıtlı olarak. <clears throat> Bu genelgeye sonradan eklenmiş gibime geldi. Öyle düşünce. Çakmak, la ilahe illallah Muhammed Resul. Çakmak satın almak yasaklandı mı? Ulan sigara serbest, çakmak yasak. Taşı taşa vurarak mı <laughs> yakalım? Nasıl yani? <laughs> Abi delirdin, kibrit satın almak yasak. Lan sigara alacağım. Yanında çek. Şimdi Allah rızası için şöyle bir şey mi yaşanacak? Bakkala gittim. Markete gittim. Bizim aşağıda var bir tane. Sigara dedim. Aldım sigarayı. Abi bir de çakmak. Çek lan elini, çık. Yasak. Dokunma bir daha. Bak. Bakan yasakladı genelge. Çık. Al sigara çık. Siktir. Çık dışarı. Böyle bir şey mi yaşanacak? Nasıl olacak <laughs> yani? Saat, televizyon, televizyon sadece televizyon değil, elektrikli aletler genel olarak. Büyüteç gibi ürünlerin satışının yasaklanması sosyal medyada alay konusu oldu. Ürünlerin satışı yasaklandı demeyelim de devlet vatandaşının fazladan para harcamasını engelledi diyelim. Markette satışı yasak olan ürün online satış yapan sitede serbest ve kargo ile gelebiliyor. Akıl ve mantık bu olayları çoktan terk etmiş. Peki turistler marketlerden tarak alabilecek mi? Hayda, al başına belayı.
Turistler marketlerden tarak alabilecek mi? Turistlere peki bunlar yasak mı acaba? <coughs> Mesela benim almam yasak. Ama benim dışarı çıkmam da yasak. Turistin dışarı çıkması yasak değil. O zaman turistin bunları alması da mı yasak değil? Benim bir fikrim var bu arada. Özellikle bu turist serbestliği saçmalığından sonra aklıma geldi. Bu tahtıravan deniyor sanırım. Tam adını da bilmiyorum. Yanlışım varsa düzeltin beni lütfen. Bu omzuna koyuyor, 4 ya da 6 kişi de böyle taşıyorlar. Hani böyle köleler genelde taşıyor böyle eskiden kralları falan. Ne onun adı? Hani her köşesinden biri tutuyor böyle taşıyor. Tahterevan mı? Çok iyi. Her bir turiste, İngiltere'den gelen, Avrupa'dan gelen turiste 6 tane Türk bizden yani atansın. İşte tahterevan olsun. Biz onları taşıyalım sırtımızda. Oradan gelen parayı da esnafa mesnafa dağıtalım anasını. Yani şu ankinden çok daha mantıklı. Şimdi aynı şey olacak. Esnaf para kazanacak. Hani bakın bu bile <laughs> böyle saçma bir senaryoda bile daha iyi olabiliyor, anladın mı arkadaşlar? Şu an bu durumdayız. Hani esnaf aç kalıp intihar edeceğine ya da ne bileyim icralık olacağına <laughs> hani böyle bir şey yapalım. Atıyorum saati 10 eurodan, euro ne kadar çarpsan Allah! Bir de bahşiş falan verse böyle 1-2 sent araba alırsın. Öneri, nacizane bir vatandaştan bir öneri. Engin Özkoç demiş ki sonunda bunu da gördük. Ampul, tarak, mum, pil, kağıt, kalem ve benzeri satışını bile yasakladılar. Teşekkürler AK Parti iktidarı. Ampul yasak olmuş, ilk defa doğru bir yasak. Sıçmak da yasaktır kurban <laughs> harbiden yani sıçmak da yasaktır kurban. Şampuan yasak değilmiş ama duyduğum kadarıyla. Bir de şey de yasak değilmiş mesela. Ice tea. Öyle İbo'nun yayını izliyordum, oradan öyle denk geldi. Esti tweetini gördüm. Ice tea almak yasak değilmiş. Tabii. Ice tea yasak değil. Ice tea alabilirsin. Kibrit alamazsın. <laughs> Gerizekalı. Ya, Allah rızası için. Ice tea almak için markete gidebilirsin. Bak, Ice tea almak için çıkıp markete gidersin. Ice tea'ni alırsın gelirsin. Ama çakmak almak için gidemezsin. Neden? Öyle esti. Yani denk geldi öyle. İçimden geldi. Vallahi bu yoktu.
Şimdi ben tam olarak anlayamadım. Marketler ampul satmayınca kapalı olan elektrikçi, tekstil ürünü satmayınca kapalı olan giyim mağazası sahibi, tarak satmayınca kapalı olan tuhafiyeci nasıl korunmuş, karnını nasıl doyurmuş olacak? Müthiş bir soru. Psikolojik olarak. Yasaklar bitince hep beraber küçük esnafa gidip ampul alacağız demek ki. Bitti. Aslında soru bu kadar. Teşekkür ederim. Ya hatta bakın yani tabii ki bilmiyorum şu an ne durumdalar ama yani kara borsa işi bile dönebilir, biliyor musun? Ya sonuçta yasak olan bir şey. <clears throat> Kara borsa işine geçilebilir yani. Adam alır şimdiden 50 tane 100 tane kara borsadan yürütür. Yahut şöyle olur. Senin yasakladığın şeyleri ki bu yapılıyor. Herkes biliyor. Ben de biliyorum. Atıyorum bakkal kapalı durur. Çıkar geze geze dağıtır. Mesela sigara şeyi yasak normalde. Sigarayı eve getirmek falan yasak. Yapan yok mu? Vehü! Tekellerin %90'ı yapıyor lan bunu. Alkol servisi yasak. Alkol sipariş etmek yasak. Tekellerin %90'ı eve alkol getiriyor. Ya sen şimdi bunları yasakladın. De ne kadar yasaklayabildin? Böyle virüs dolanacak işte şimdi daire daire. Çağrı hoş geldin abi, eyvallah. Kafam headshot gibi çakmak yasağından sonra. Ne abi? Çakmak yasak arkadaşlar. Sigarayı sürerek ye. <laughs> Çok iyi filmdi bu arada ya. <laughs> Ata Özcan bu ama salak buz arkadaşların sorunu. Bu işe çok fazla misyonları var. Vizyonları yok. Ahd ettim zaten 2023'te tekrar seçilirlerse yüz yüze Yunanistan dolmades cacık ya amına koyayım demiş. Eyvallah, çok teşekkür ederim. Yakalamaya çalışıyorum tweetini, şu an açmaya çalışıyorum. Açtım abi. Türkiye 10-12 yıl kadar önce 1 Nisan günü Groundhog Day döngüsüne <laughs> girmiş bir mega köydür yazmış. Lund Verusto aramıza katılmış. Prestor bir link göndermiş. 1 milyon çok oldu keşke 1 milyon çok oldu ya keşke 1 milyon demeseydik. Ne 1 milyon abi? <laughs>
Tekerlek. Değil ağam.
Değirmen taşı. Yemin ederim çakmak değil ağam. Su su.
Ufuk abiniz 50 lira göndermiş. Bu Z kuşağının taşaklarını <laughs> emcüklerim ben. Hepinizi seviyorum, iyi yayınlar demiş. Ufuk abi çok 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 teşekkür ederim. Baş tacısın, eyvallah, çok sağ ol. Zımbıstın aramıza katılmış. Ahmet Miraco ikinci ayını kutlamış. Halil Şiir aramıza katılmış. İsir aramıza katılmış. Çok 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 sağ olun arkadaşlar. Vallahi çakmak değil ağam. Değirmen taşı.
Tekerlek.
Değil ağam.
Nereye gideceksin bu tekerlekle?
Bu tekerlek değil ağam. Değirmen taşı.
Yalan!
Ağam ben aşağı merceklerim. Biz bununla buğday öğütürük.
Yalan söylüyorsun!
Tarım yasak demedik mi ula?
<laughs> Şu an mevzu vallahi de billahi de ben tam olarak şöyle ya.
Yalan söylüyorsun!
Tarım yasak demedik mi ula?
Götürün bunu, yarın kuleye çıkacak.
Ağam bizi affedin.
Yalancı. Hoş geldin emmi.
Hoş bulduk diyelim.
O ne öyle?
O ne
Kimin ağzında?
Yaprak. <laughs> Dudak arasına koyuyorum böyle. <clears throat> La ilahe illallah. Aynen bu şekilde uyandım. Daha ne kadar kötü olabilir diyorum. O da oluyor. Yani tamamen negatif. Tamamen negatif. Tamamen negatif. %100 negatif. İçişleri Bakanlığı 81 ilde yasaklar koymuş. Bizim orada bir deyim vardır. Tam da bu duruma göre. Ha, mesela gelin şöyle bir de şunun mantıklı açıklamasını yapalım. Şuna izin verildi. Daha bir ay önce ya. Şuna, hatta şunlara, bunlar çok fazla ilde yapıldı. İzin verildi. Kalabalık cenazelere izin verildi. Ama şu an senin gidip çakmak alabilmen yasaklandı. Mesela yani bunun mantığı nedir? Bunun iyi niyetli olduğunu düşünen var mı? Allah rızası için ya. Burada şov yapacaklar diye, burada çıkıp birileri bağıracak, çağıracak, bilmem ne bir şey diyecek, kendince gövde gösterisi yapacak diye bizim düştüğümüz hale bak. Ya buna sesini çıkarmayacak insanın, bakın sesini çıkarmak hakkını aramaktan bahsediyorum. Ben aklından şüphe ederim. <laughs> Dünyada kendi vatandaşına oyuncak satışını bile yasaklayıp turistlere her şeyi serbest bırakarak korona ile mücadele eden ülke sayısı. 1. Her sabah iş yerine toplu taşımayla izdiham halinde gidebilirsin ancak dönüşte markete uğrayıp ampul alamazsın. İnanılır gibi değil. Ya mevzuya bak. Bu çoğu şehirde böyle bu arada. Geçen bir tanesini gördüm. İstanbul'da şey diyor. İstanbul'da acilen ek otobüs lazım. Ekrem İmamoğlu yazıklar olsun, şöyle kötü böyle kötü. Dedim ki haklı. Dedim yani bunun arttırılması lazım. Belli ki olağanüstü bir durum var falan.
İmza bekliyormuş Cumhurbaşkanlığında. Onay bekliyormuş şu an. Hatta bayağı birkaç aydır bekliyormuş yani. Ekrem İmamoğlu bize çıktı açıkladı, alacağız zaten alacağız dedi. Ama imza bekliyoruz. Cumhurbaşkanı imza atmıyor diyor. Yani bunun da bir siyasi malzeme olarak kullanılması, hani sanki of ya bir şey otobüs getirmiyorlar, çok sıkışık, çok şöyle çok böyle gibi kullanılması. Yani Allah vicdan versin, Allah akıl fikir versin ya. Riemann 4. ayın kutlu olsun abi, eyvallah, hoş geldin. Heh. Bu adam gidip çakmak alamayacak arkadaşlar. Kalabalığın içine giremesin diye. Bu adamın çakmak alması yasak. Oh. Oh, gitme alma, kibriti alıp ne yapacağım? Ya en büyük korkularımdan, hatta en büyük korkum değil, bu muhtemelen gerçekleşecek. İnşallah yanılırım, lakin bunun çok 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 daha büyük problemler ortaya çıkaracak olması. Yani ekonomik problemler, üzerine siyasi problemler, üzerine sosyal problemler. Hani geçen de dedim ya, halk artık buraya kadar geldi diye. Yani buraya kadar geldiyse Allah muhafaza çok büyük problemlere gebedir. İnşallah görmeyiz. İnşallah şiddet olaylarında artış görmeyiz. İnşallah intihar olaylarında artış görmeyiz. Çok samimice söylüyorum bunu yani. Umarım görmeyiz. Umarım yanılırım. Korkuyorum çünkü patlamasından. Sevgili günlük, bugün gemileri yaktım ve kibrit, mum, kalem, ampul gibi gerekli şeyleri korona ile mücadele adı altında yasakladım. AK Parti dışında herhangi bir partiye oy vermeyi de yasaklamayı düşünüyorum. Hayırlısı. Bugün acaba muhalefet ne dedi ya? Dur bakalım. Ben bu arada artık şeyi de kabul etmiyorum ha. Abi muhalefet bu olayda konuşursa işte muhafazakar oyları düşer. Başlayacağım lan, muhafazakar oylar önemli de bizim oyumuz önemli değil mi? Vermem lan. Vallahi gider AK Parti'ye veririm ha. <laughs> Sinirlendirmeyin beni. Ve buna ya yeter bir yere kadar hani eyvallah siyasi çizgi, siyasi çizgi, bir plan, yol haritası falan filan eyvallah da yani artık baba yarın Erdoğan çıksa dese ki ben şeyi getirdim, halifeliği getirdim dese millet şey diyecek bu bazıları. Abi işte muhafazakar oyları düşmesin diye yapıyorlar. Bu bir siyasi taktik abi, birleştirmek için insanları. O kadar da değil artık. Yeter de götümüzde donumuz kalmadı.
Bu ne? Zodres. Yok, ses de yok bizimkilerden. Tam olarak bu ya. Bunu dün biri benim tweet'in altına atmış. Vallahi tam olarak bu. 2053 Konstantiniye. Bence muhalefet Latin alfabesinin kaldırılması hakkında bir açıklama yapmalıydı. Hayır, şu an o şekilde tepki gösterirlerse muhafazakar oylar düşer. <laughs> Ya bir şey diyeyim mi? Vallahi tam olarak bu durumda. Hani muhalefete bir şey söylemiyorum şu 1-2 gündür. Sanmasınlar ki çok iyi olduklarında. Sıra gelmiyor. Yani öyle bir şimdi muhalefet de çok iyi değil. Ona da diyeceğim ama iktidar o kadar değil ki sıra gelmiyor muhalefete. Aman abi oyları düşer. Neden böyle şeyler oldu? Hoş geldin canımsın. Çok sağ ol abi. İyi seyirler. Demin bahsettiğin olay. Heh, heh. Vallahi billahi bu lan aynısı bak. Saati 10 Euro'dan. Ucuz da. Kişi başı 2,5 euro. İyi para. Bozdur bozdur harca. <laughs> Bak biri de Onurcan'ı etiketleyip çaylar güzel mi genel merkez demiş. Onurcan ne yapsın lan? <clears throat> Şampuan ve sigaranın yasakla... Ya Allah'tan daha sigaraya sıra gelmedi. Görkem millet çıldırdı artık demiş. Bakıyorum abi bir saniye. Çiftçinin son hali. Devlet büyüklerimiz görsün.
Evet. Çiftçinin son halini görsün devlet büyüklerimiz. Tüccara
Aa, bayağı atıyorlar lan. Bu arada ben bunun gibi bir video daha gördüm bugün. Aynı yani bayağı yine bir sebze meyve böyle çiftçisi belli ki. Atıyor ya, yok diyor ki ne kimsenin aldığı var ne para ettiği var diyor, atıyor yani. Çünkü satamayacaklar, çürüyecek, ne yapsın adam, atıyor yani. <clears throat>
Arkadaşlar bedava dök dedik, onu bile dökmedi.
Bize dökecek yer mi yok?
Marketlerden virüs bulaşmıyor, pazar yerlerinden bulaşıyor virüs.
17 gün sonra ararsınız.
Yazık günah şu mallara ya.
Antalya sebze halinde de yaşandı aynı olay. E demek ki Türkiye'nin birçok yerinde yaşanıyor. Tek bir yerde değil yani.
Evet, yeşilliğin hazin sonu.
Dereotu, tere, roka, bol.
Atmışlar, çöpe atmış gitmişler adamlar. Nereden yani bir konu olur. Tamam mı? İki tane bir sıkıntı olur, iki sıkıntı olur. İki tanesini uzun uzun konuşursun, kapatırsın. Yok. Vallahi bitmiyor ya. Yemin ederim bitmiyor yani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bunu konuşsam bu açık kalıyor. Orayı tutunsam buradan yeni bir tanesi çıkıyor. Bir insanın futbolcu olma hayallerine kim engel olduysa babası bu arada. Sözcü, iktidar pandemide dibe vuran esnafı şoke etti. Al sana destek. Kuşadası'ndaki restorantı için devlete ciro kaybı desteği başvurusu yapan esnafın banka hesabına 4 lira 63 kuruş destek ödemesi yapıldı. Dalga mı geçiyorsunuz? Ciro kaybı desteği ödemesi 4 lira 63 kuruş. Yani bu tamam belli ya. Ben artık okeyim. Ben anladım, tamam. Ya insanın kendisini yormasına gerek yok. Eğleniyorlar. Canları sıkılmış. Şimdi korona olunca tabii ki onlar da içeride oturuyor biliyorsunuz, yöneticiler vesaire, bu müdürler, başkanlar bilmem neler. Canları sıkılıyor. Kimle eğlenecekler? 3000 TL artı 4 liraymış bakan söyledi. Bilemiyorum artık, ben haber üzerinden konuştum. Bakanın eklemesini de insanlara söyleyeyim. 3000 lira artı 4,63 liraymış. Böyle bir haber yapılmış. Haberiniz ola. Ben bakanla gazetenin, hangi gazete bu? Sözcü gazetesinin yalancısıyım. Don tarak satışını bırakın da cevap verin. Aşılar nerede? Ha bir de bizim aşı işi de vardı. Bak şimdi çok fazla mevzu olduğu için ona sıra gelmiyor. Aşı işi vardı. Milletin şeylerini iptal ediyorlarmış. Bir aileden sadece bir kişi şu an olabiliyormuş. Bir aileden iki kişi varsa bak az önce yazdı. Annesiyle babasının aşı sırası gelmiş. Birini iptal etmişler. Bu iptal edilen ikinci dozlar vardı. Sayın Bakanım çok iyi bilirsiniz. İnsanlar birinci dozları oldu. 2 hafta 3 hafta sonra ikinci dozları olması lazım. Olamıyorlar. Ertelediniz. Onlar ne oldu? Direkt zaten bize artık hak getire aşı maşı anasını satayım. Nisan ayında Sayın Bakan'ın söylediğine göre yerli aşı oluyordu. Şimdi biz hangi aydayız? Mayıs. Daha Nisan'a 11 ay var. İyi tamam, daha varmış.
<laughs> Redman hoş geldin abi aramıza, canımsın, çok sağ ol. Alev Perisi. Bir ay öncesine kadar pazar yerinden atık toplayan insanlar vardı. Artık pazar yerleri de olmayacak. Büyük ihtimalle komple aç kalacaklar demiş. Heh. Heh, bu.
Baksak?
Bakmak yasak ula.
Bak bak bak. Bu. Tam olarak bu.
Ula it oğlu, bakmanın da yasağı mı olur?
Yasaktır. Ağam emir vermiştir. Höstüla, konuşmak yasak.
Sıçmak da yasak mı kurban?
Değil.
Yat da suratan sıçam it oğlu it.
Bu arada özellikle ya yaşı belli bir yaşın üstü herkes izlemiştir muhtemelen de Kibar Feyzo'yu eğer izlemediyseniz, yaşınız küçükse belki denk gelmediniz falan, kesinlikle izleyin. Ya ben çok iyi mesajlar var. Bir komedi filmi evet ama yani müthiş mesajlar, müthiş göndermeler var. İzleyin abi. Bu ne?
Hayır, ne demek bilmiyorum. İkamet kartım var, kaç senedir var bu sende? Bak 2022, 2021'in başında almışsın. Hayır. Hayır, devam et. Devam et, devam et, devam et. Benim vatandaşım evde oturuyorsa sen de ikamet aldıysan oturacaksın evinde, tamam mı? Kartımı konuşmam lazım. Benim
Bu böyle ki zaten kanun böyle yani, bunu zaten dün de gördüğümüz herhalde bu, yanlış hatırlamıyorsam. Kanun bunu söylüyor zaten. Ya yabancı olmak değil mevzu, turist olmak. Eğer ikametin varsa Türkiye'de her şey sana yasak. İkametin yoksa dışarıdan geldiysen her şey serbest. Rahat takılıyorsun. Baldız baldan tatlıdır yanlış. Ne diyorsun amık? Daldız baldan tatlıdır. Daldız balı petekten almak için kullanılan bir aletmiş. İyi de bunun market genelgesiyle ne? Baldızımın market genelgesiyle ne alakası var? Daldız mı? Baldız mı? Allah Allah. <laughs> Millet de. Arif abi cevap vermiş o polise. Ne demiş bakalım.
Hayır, ne demek bilmiyorum. İkamet kartım var, kaç senedir var bu sende? Oturuyorsa sen
Dememiş ki herhalde turist ile ikamet eden birisini ayırt edecek zekaya sahipsiniz değil mi? Ben anlamadım ama doğrudur. <laughs> <laughs> Ne diyeyim? İçişleri Bakanlığı 81 ilde market genelgesi yayınlıyor. Bu AK Partili bakan da çıkıp bu insanlar bu hayat pahalılığıyla 17 gün evinde ne yiyip ne içiyor diye sormuyor. Ya umurlarında mı açıkçası yani, çok merak ediyorum ya ben. Ama şunu söyleyebilirim. Yayının başında söyledim, yine tekrar söyleyeyim. Yani bu çok büyük bir kırılmaydı bence. Toplumun çoğu tarafından, öğrenciler tarafında, hele hele esnaf, hele hele bu işte dükkan açması gereken insanlar, ticaretle uğraşan insanlar falan. Yani sonlarını getirdi diyebilirim. Benim görüşüm ve bu artık şey tartışmaz. Hani mesela önceden dendiğinde sence seçim ne olur, sence şu mu olur, bu mu olur falan filan, bakarız zaman cart curt diyordum ya. Eğer müthiş büyük bir olay olmazsa, böyle çok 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 büyük olaylar olmazsa yani hepimize geçmiş olsun. Ya bugün artık bu çok ortada yani, kör olmak lazım artık bunu görmemek için. Yani ya art niyetli olmak lazım ya kör olmak lazım. 3'e falan unutulmaz. Arkadaşlar yani ben son bir haftada 3 tane falan, 3 4 tam hatırlamıyorum şimdi, yalan olmasın, 3 diyeyim. Ekonomi profesörüyle görüştüm. Bu insanlar profesör. Bu insanlar bilim insanı. İşleri bu. Hepsinin söylediği şeyler de aynı şeyler. Biz şu an Allah'a emanet gidiyoruz. Hatta bir yayın da yapacağım hepsiyle. Hani şey diyorlar ya, sen ne konuşuyorsun lan, ekonomiden ne anlarsın? Doğru, anlamam da ben okuduğumu sadece size aktarıyorum. Bu işin babalarını getireceğiz inşallah buraya. Diyeceğiz ki abi buyurun anlatın. Ya dedikleri şunlar, ben size ileteyim. Geldiklerinde de uzun uzun açıklarlar zaten. Şu an Allah'a emanet ilerliyoruz. Hani ne önümüzde bir yol çizgimiz var, ne yapılan bir şeyler var. Yani 3 ayda falan inşallah yanılırlar. İnşallah ben de yanılırım. 3 ay sonra inşallah dünya birincisi falan oluruz ekonomik anlamda. Ama bu adamların söylediği şu. Yani 3 ayda falan, 5 ayda, 1 yılda bunu toplamak mümkün değil. Bitti. Ya bu arada inşallah yakında bakalım şimdi görüşeceğiz. Ekonomiden iyi anlayan biri daha konuğumuz olmak istedi. Çok güzel ya, bir sürü sorun var soracak. Çok merak ediyorum. Gelsin dedim, inşallah soralım bakalım. <clears throat> İsmini vermeyeyim şimdiden. Ama insanların bana sürekli abi ekonomiden çok iyi anlıyor dediği bir insan. Merak ediyorum ben de. İnşallah yakında gelecek. Bir bakalım, görelim, sorularımızı soralım.
Gülce demiş ki daha 21 yaşında olmama rağmen o kadar sıkıldım bunaldım ki gerçekten şaka gibi hayat yaşıyoruz. Çalışmak istiyorum. İş desen yok. Okumak istiyorum. Kafa kalmadı. Geçim stresi yıldırdı. Gerçekten bitsin de kurtulalım demiş. Hele bu gelecek kaygısı yani öyle bir noktaya gelmiş durumda ki arkadaşlarımla konuşuyorum. Yakınımdaki insanlarla konuşuyorum. Yani okul okuyan insanlar da var. Bak.